İzmir Kordon veya Maslak Metro City Caddesi'ni aynen sizin de yorumunuzu katarak şehir perspektifini çizelim dostlar. Okey, haydi başlayın dostlarım bakalım. Tasarımlar yapın bak. Aferin, aferin Şevval. Bakayım. Ha, güzel, aferin kızım, aferin. Karaladım, maraladım olur mu? Burada uçurmuşsun. Ondan dolayı sonunu getirememiş. Halbuki şunlar güzel. Halbuki döktür orada güzel güzel. Karşıda dağlar, yamaçlar, kompozisyon yapısı Sema. Aferin bakayım. Ama ağacın orantı olarak çok büyük olmuş Sema. Bu 15 katlıysa bu da hemen hemen 5 katlı gibi. 5 kat 3 ile çarparsanız 15 metre palmiye olabilir ama burası şey değil. Mersin değil. <laughs> Mersin'de olabilir. Var çok yüksek yer. İyi. Seninki Mersin sahilleri olsun kızım. Aferin. Haydi bakayım. Evet. Evet.
Bence bir git konuş.
Sor. Evet. İçeri girmişsin değil mi? İçeride durabilir biraz. İman durumuna göre yanlış değil ki. Olabilir şu kuyruğu çiz. Neden olmasın? Yani hepsi aynı hizada diye değil ama öğrenmeniz açısından ben onu öyle anlattım. Olabilir. Haydi bakayım. Bakayım Mehmet Ali onu göreceksin. Ondan diyorum. Bakın hafta içinde gelemeyenler bazen bu kenarda da güzel bir işte sandalların, yatların hani durduğu bir körfez gibi bir yer.
Hocam çok güzel. Orada
O tasarımları haydi arkadaşlar. Haydi bakalım. Aferin. Kaçma noktalı perspektif değil mi? Yol çizimleri <coughs> geleceğin tasarımcıları. Evet. Hemen efektlere geçmeyelim. İlk önce tasarım bizim için. Tolgacığım hafif şu yatayları sen az çizmişsin. Şu yanlış gitmiş. Şöyle oldu. Gördün mü? Okey. Haydi. Anlamda söylüyorum. Bak dolu dolu yıldız değil mi? Yıldızın diğer taraftan Alican maşallah güzel. Geç gelmene rağmen ama güzel. Bu da Gizem'inki.
Burada yeni başlayan Selenay dediğimiz arkadaşınız hala saklanıyor orada. Yavrum daha bugün ikinci günün, üçüncü günün. Sen bunu algıladıysan ne mutlu sana. Anladın mı? Bize de ne mutlu anlatabildiysem. Bak sizin için nefes tüketiyorum. Tabii ki Elif'in çizgi tatları. Tabii ben önce Yıldız'la yan yana gelmişler. İkisi ama bir ikisi demiyorum. Hepiniz başarılısın. Hepiniz başarılı. Anlatabildim mi? Burada hiçbirinizi ayırt edemiyorum. Ama öyle bir sınav olacak ki burada 15-20 kişi var iseniz bile 10 kişi alacak. Bazılarımız elenecek. Onun için ben iyiyim demek yok. Kapalı kutu gibi. Gör burada zayıf olduğunu gör. İyi olduğunu gör. Ona göre performansını ayarla. Anlatabildim mi arkadaşlar? Haydi bakalım.
Nerede şaklabanlık orada ben.
<coughs> O da olacak, o da olacak. Dozunda. Haydi düzgünce toparlanın eşyalarınızı. Haydi arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Teşekkür ederim.